Tabii ki bu dönem sancılarını hala da görüyoruz. Yani insanlar kendi çocuklarına dinini öğretemediler. Belli bir dönem bazı camiler din görevlisi olmadığından dolayı kapalı kaldı. İşte o CHP kurultayındaki Cumhuriyet Halk Partisi milletvekillerinin belirttiği gibi cenazeleri yıkayacak, cenaze namazını kıldıracak insanlar olmadı. Ve bu dönem insanlarımızda bir maneviyat boşluğu meydana getirdiği şeklinde yorumlayabiliriz, söyleyebiliriz.
Dindar insanların da devlete karşı bir güvensizliği de söz konusu oldu mu?
Tabii ki evet, devlete karşı bir güvensizliği oldu mu diye sorarsanız evet, şöyle soru oldu. Çünkü devletin en temel özelliklerinden biri her kesime ve her inanca karşı eşit mesafede olması gerekir. Yani inansız insana da eşit mesafede olmalı gerekir. İnançlı insana da aynı mesafede olması gerekir. Laiklik tanımının gereği de bu, yani her türlü dini inanca saygılı olma zorunluluğu var. Bu dönemde laiklik anlayışının biraz Fransa'daki gibi katı laiklik olarak, yani din karşıtlığı olarak algılandığını, halbuki laikliğin din karşıtlığı olarak değil de devletin tüm dini gruplara ve dini inançlara eşit mesafede ve onların yaşam hakkını koruması gerektiği şeklinde anlamamız gerekiyordu. Fakat özellikle 1950 öncesi dönemde 15 sene boyunca devletin bunu yanlış bir uygulama olarak vatandaşlarına uyguladığını ve vatandaşlar devlet ve millet arasında bu manada bir güvensizlik meydana geldiğini söyleyebiliriz.